Ey imtiyazlı güzel, uyan derin uykudan. Hatırla bülbüllerin divane olduğunu. Dün sabah seni görüp çarpılmış gökte güneş, önce anlayamamış ona ne olduğunu. Gönderince kalbime ışığını bu gece, bildim bütün aşkların bahane olduğunu. Şimdi ben de garip bir haldeyim, biçareyim. Şaşırdım ayın kime pervane olduğunu. Rüzgarı senin için öpüyor dudaklarım, bal rengine boyuyor yolları senin için. Dehlizlerin dumanlı, küflü karanlığından aydınlığa çekiyor kulları senin için. Miskü amber kokuyor çölün kalbinde zaman. Sim üzerle süslüyor kumları senin için. Senin için ırmağa karışıyor denizler. Can meyvesi kırıyor dalları senin için. Bülbül yine meyustu, vatan virandı gülüm. Uğrunda hayallerim bile yıprandı gülüm. Mecnun dahi Leyla'yı anmaz oldu yürekten. Güzeller güzeliydi, hani sultandı gülüm. Yaşamak sonsuzluğu tattı avuçlarından. Ölüm tomurcuklandı, kabir uyandı gülüm. Bir Kaf Dağı kalmıştı varlığından bir haber. Seni görünce o da tutuşup yandı gülüm, yandı gülüm.